Hepinize yeni bir cuma gününden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda evimi dip köşe temizleme ihtiyacımı nasıl giderdiğimden bahsetmek istiyorum. Hava bulutlanıyor ve açıyor. Bu yüzden üzgünüm, ışıkla arada bir oynamalar olabilir. Bu videoyu ansızın çekmeye karar verdim. Çünkü son zamanlarda fark ettim ki içimde böyle inanılmaz bir ev temizleme, evin temiz olması, aşırı her yerin güzel görünmesiyle ilgili bir his var. Şimdi yazın gelmesiyle ve inanılmaz sıcakların artmasıyla benim evimde bir klima bulunmadığı için içerinin esmesi amacıyla bütün camları sürekli açıyorum ve Ataşehir'de oturduğum için de hem otobana çok yakın olmamdan dolayı hem de dibimizde bir finans kent inşaatı bulunmasından dolayı havada inanılmaz derecede bir toz var. Böyle hep babaanneler söyler ya işte bugün toz alıyorum, 2 güne hemen ev yine tozlanıyor falan. Yani bunun ne demek olduğunu gerçekten o tribe girmiş durumdayım çünkü inanılmaz toz var. Bu yüzden de birkaç gün önce sağlam bir şekilde evi temizlemeye karar verdim. Ve bu sağlam temizlikleri yaparken kendimi aştığım noktalar oldu. Tabii ki kendi evinizi hepiniz çok farklı şekillerde temizliyor olabilirsiniz ya da herkes aynı şekilde temizliyor olabilir. Bilmiyorum insanlar ne şekilde temizlik yapıyor ama ben normalde yapmadığım şeyleri yaptım ve bunları sizinle bu videoda paylaşmak istiyorum. Herkes evini dip köşe temizlemek deyince birkaç şeyden bahsedebilir ama ben hiç bakmadığım yerlere bakmaya başladığımı fark ediyorum. Bu videoda size biraz bunlardan bahsedeceğim. Evinizi gerçekten köşe bucak temizlemek istiyorsanız bu kısımları göz önünde bulundurabilirsiniz. Birincisi, birkaç hafta önce 3 yıldır evimdeymiş diye bir video çektim ve bu videoda da görmüşsünüzdür ki mutfak dolaplarımın üzerini temizliyorum. Ben zannediyordum ki aspiratörümün tepesi <laughs> dışarıya bağlanan bir hava yoluna bağlı ama mutfak dolaplarımın tepesini temizlerken gördüm ki aspiratörün tepesi orada bitiyor. Mutfak dolaplarımın üstü de bu sebeple böyle daha yapışkan bir şekilde tozlarla böyle garip bir karışım olmuştu orada. Oraları sildim ve temizledim. Birinci olarak mutfak dolapları, yatak odasındaki gardırop ve banyodaki dolapların üzerleri. Fark ettim ki <laughs> evde yürürken benim boyumu aşan hiçbir şeyin üzerindeki tozla ben ilgilenmemişim doğru düzgün. Bu yüzden özellikle bütün dolapların üstlerini elden bir geçirdim. Buna buzdolabının üzeri de dahil olmak üzere. İkinci olarak buzdolabı ve çamaşır makinesinin bulunduğu yerlerin arkaları. Yani onları öne çekip arka köşelerinde ulaşılmayan, erişilmeyen ve hep uzakta olan o köşelerin temizlenmesi. Toz var şu an burada.
Üçüncü olarak bu beni gerçekten şaşırttı ve şok etti. Nasıl bu benim aklıma gelmedi diye düşündüm. Kapı üstleri. Ama yüzeylerinden bahsetmiyorum. Tavana bakan üstleri ve aynı zamanda pencerelerinde açılan bütün pencerelerin üstleri. Hani sağını solunu içini falan temizliyoruz. Üstü hiç hiç temizlenmemiş. Aynı zamanda kapıların dış çerçevelerinin de üst kısımları. Bir de benim evimde ekstradan dış kapının altı böyle paspaslı gibi. O yüzden o alt kısmına sürekli tozlar, saçlar, tüyler falan doluşuyor ve oradan bir şeyleri temizlemek gerçekten zor. Bu yüzden ben burayı önce ıslak mendille bir temizlemeye kalktım ama içindeki hiçbir şeyin çıkmadığını görünce kulak çöpüyle bayağı uğraştım tek tek her şeyi oradan çıkarmak için. Daha sonra bu çok bariz bir şey aslında ama hep gözden kaçıyor. Prizler ve elektrik düğmeleri. Şimdi bunların üzerinde zamanla rengini değiştirecek kadar kir birikiyor. Bunu net bir şekilde gördüm. Ve temizledikten sonra aradaki farka gerçekten insan inanamayabiliyor. Bir sonraki temizlenecek yer ise duvarlara asılı olan tablo ya da dekoratif şeylerin üzerleri. Bir diğeri ise dip köşe temizlik derken evet evin en köşelerine kadar her yerleri temizliyor olabiliriz ama süpürgeliklerin duvarla birleştiği üst kısımlarına da toz birikiyor. Bunu gerçekten yakından bakınca daha bariz bir şekilde görebiliyorsunuz. O yüzden süpürgeyle bu kısımları almak da bana inanılmaz bir mutluluk verdi ve ciddi bir temizlik hissi yaşattı. Şimdiki maddede biraz zaten ben oralara ulaşamam, erişemem dediğim bir şeydi. Evdeki radyatörlerin arkası ya da içleri. Şimdi hep gördüğüm ama bir türlü ulaşamadığım kısımlar vardı radyatörlerde. Bunlara da kulak çubuğu sağ olsun. Üşenmedim. Her birinin aralarından tek tek ıslak kulak çubuğuyla aralarını temizledim ve çıkan tüyler, tozlar böyle yumak yumak minik minik. Yani herkesin evindeki radyatörün şekli farklıdır. Benimkinin aralarına ulaşması gerçekten zor. Bu kısımları da temizlemek bana böyle inanılmaz bir <laughs> hafiflik verdi diyebilirim. İnanamıyorum şu an ben. Bir mısır patlağı mı o ya? Mı? İnanılmaz. En son çıkanlar bu şekilde. Ve temizlikte bir diğer çok rahatlatan şey de şu. Evimde genellikle salon kısmında, banyoda ve mutfakta her şeyin altına kolaylıkla ulaşıp temizlenebilir halde hepsi yerden ayaklarla yüksek şekilde duruyorlar. Ama yatak odamda, hadi gardırobu ve komodinleri geçiyorum. Yatağımın altı bazalı olduğu için orayı temizlemek gerçekten zor oluyor ve her seferinde yatağı sağa sola çekmek gerekiyor ve bunu gerçekten yapmak lazım. Çünkü eve istediğiniz kadar temizlikçi gelsin, kimse gerçekten Bu videoda saydığım detaylarda bir temizlik yapmıyor. O yüzden bir diğer önemli şey ise kocaman yatağı sağa sola oynatarak orta kısımlarına kadar altındaki tozu temizlemek. Bazen hiç beklemediğiniz ve kaybettiğiniz şeyler de buradan çıkabiliyor tabii. En son olarak da benim avizelerim için bu pek geçerli değil çünkü üst yüzeylerinde toz tutabilecek çok bir kısım yok ama duvarda asılı olan aplikler, avizeler, bunların üzerlerindeki toz. Bu videoda saydığım detaylar normal bir ev temizliğinin üzerine artı olarak göz önünde bulundurulabilecek detaylar. Gerçekten şöyle bir günümü evde temizliğe ayırayım, işte kafam boşalsın ve huzurlanayım derseniz eğer bu listede saydıklarımı da göz önünde bulundurabilirsiniz. Böyle derinlemesine bir temizlik yapınca gerçekten ciddi anlamda huzurlu hissediyor insan. Umarım bu içeriği beğenmişsinizdir. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Çarşamba günü görüşmek üzere. Evet, bunu görünce ne yapacağımı anlayanlar beni iyi anlıyor demektir şu an. Ne yapıyorum? Adaçayını aldım bir kepçe içerisine ve yakıyorum. Ve bunu bir tütsü gibi evin içerisinde dolaştıracağım. Bunun amacı şu, bu dumanın evin her yerinde gezerek enerjileri temizlemesi. Huhu. Gerçekten şu an evde bu haldeyim. <laughs> Bütün köşelere kadar.